YOUTUBE'UN EN KLAS KANALI Klasizm'den herkese merhabalar. FIFA 22 ile alakalı ilk videoda karşınızdayım. Yılların pesçisinin FIFA'ya alışma süreci başlamış bulunuyor. Bu süreci EA Play'den bir aylık abonelik alarak başlattım. Sadece 8 lira verdim. Şu an için bu fiyat geçerli. Bu videoyu daha sonra izleyecek olanlar ben 8 liraya alamıyorum gibi söylemlerde bulunabilirler. Belki şu an avantajlı fiyatı bu. Normal fiyatı da 25 lira. PlayStation üzerinden konuşuyorum tabii ki. Böyle bir yola gittim. 8 liraya 10 saat FIFA 22 deneme sürümünü, tüm modların açık olduğu deneme sürümünü alabiliyorsunuz ve buradaki ilerlemeniz ileride FIFA 22 full aldığınızda da kayıt altına alınarak oradan devam edebiliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum, FIFA 22 deneme sürümüyle birlikte başlayıp Ultimate Team'den takımınızı oluşturup veya diğer modlardan, kariyerden takımınızı oluşturup, oyuncunuzu oluşturup aynı şekilde full aldığınızda da devam edebiliyorsunuz. Bu oyun silinmeyecek. O şekilde söyleyebilirim. 10 saatin sonunda EA Play'de şu an için FIFA 22 yok. Tabii ki 2022'nin belki de ilk 3-4 ayından sonra gelecektir EA Play'e. Onu da söylemiş olayım. Ben bir PES'çi olarak FIFA'ya alışma sürecinde neler yapıyorum? Bu videoda bundan bahsedeceğim. Şu an için online hiçbir maça girmiyorum. Çünkü sudan çıkmış balığa dönmemeye <laughs> and içmiş durumdayım. Ne yapıyorum? Antrenman modunda geziniyorum. Antrenman modunda çeşitli görüyorsunuz, bazı demeyeyim çok çeşitli özellikler var. İlk kısmı bitirdim. İlk kısım temeller adı üzerinde gayet rahat yapılabilecek kısımlar bunlar ve rahatlıkla ben bunları aşmış durumdayım. Dribbling kısmına sizlerle birlikte beraber başlayacağım. Birkaç tane buradan gösterimde bulunacağım. Onun haricinde offline bir şekilde tek oyuncu yönettiğim bir kariyer modu açmış durumdayım. Oradan da özellikle hoca beni takıma almadığı için mecburen antrenmanlar yapıyorum. Bireysel antrenmanlarla da kendimi geliştirdiğimi hissediyorum. Tabii ki bizim için zor bir süreç ama eFootball rezaletinden sonra FIFA 22'ye de birazcık meyil etmiş durumdayız. Benim gibi birçok kişi var biliyorum. Hep beraber öğreneceğiz belki de. Klasizm kanalı ağırlıklı olarak PES kullanıcılarının abone olduğu bir kanal. Belki de bundan sonra FIFA'ya yöneleceğiz. Bilmiyorum durum ne gösterecek ama şu an mevcut şartlarda bu şekilde ilerliyoruz. Dribbling acemi kısmına girdiğimiz zaman bakalım neler yapacağız. Bu arkadaşa geçmemiz lazımmış yanılmıyorsam. Evet. Tuşları tamamen PES'e göre adapte etmeye çalıştım. Onu da söyleyeyim. Şu an dolanıyoruz. L2 ile oyuncuyu kontrol edebiliyorsunuz. Topu kaptırdım. L2 ile özellikle top saklama özelliği var. Rahatlıkla oyuncudan topu kurtarabiliyorsunuz. Onu da geçmiş oldum. Tabi zorluk seviyesi çok yüksek değil. O yüzden biraz rahatım şu an.
Şu an için iyi gidiyor gibiyiz. 5 saniye kaldı. Olağanüstü kısmına gelebilecek miyiz? Olağanüstü kısmına geldik. A ile bitirdik. Güzel oldu. Devam edelim bakalım. Beceri hareketleri yapmamızı istiyor. Hareketli alan içinde kalıp beceri hareketleri yapmamızı istiyor buradan da. Beceri hareketleri R çubuğuyla yapılıyor. Onu da söylemiş olayım. Bölgeden çıktık. Evet. Güzel. Şöyle bir hareket. Şu an tamamen rastgele yapıyorum. Onu söyleyebilirim. Valla R2'ye kaç defa bastıysam hareket çekiyor hepsinde. Böyle de şut çekmemizi istiyor. Golü de attık. Bir deneme daha. Oo, güzel bir hareketti. PES'teki çift vuruşa yakın bir hareket öğrenmiş oldum. Şöyle bir saniye, bir daha herhalde verecek şans, orada göstereceğim. Şöyle rakip oyuncuyu yanıltmaya yönelik güzel bir hareket bence. Şimdilik ilk öğrendiğim, yani net bir şekilde bilerek, bilinçli olarak yaptığım hareket bu. Şu hareketten bahsediyorum. Erken bastık ama olağanüstüyü de almış olduk zaten. Evet. Devam edelim. Oyuncu hareket ettirip sadece şut çekeceğiz herhalde, öyle görülüyor. Lan nasıl direği vurduk arkadaş. Devam, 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 devam. Devam. Herhalde bir sonrakilerde savunma oyuncusu da gelecektir karşımıza. Kaleciyi de geçti. Evet, güzel. Fake shoot çok hoşuma gitti bu oyunda. Fake shoot'la adam geçebiliyor muyum onu denemedim hiç. Belki de şimdi deneyebiliriz ama adam yetişemedi zaten bize. Kaleciyi de geçtik. Aa, top kaybı değil o be. Neyse, devam. L2 çok işe yarıyor bu arada top kontrolünde özellikle. Abi o top kaybı değil ya. Penaltı be. Neyse, iyi gidiyoruz. Yapıştı, alamıyor L2 ile.
Geçtik rakibi. Savunma geride kaldı. Ceza sahası kaleci kurtardı ama emeklerimizin <laughs> karşılığını aldık ve bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Yani buradan geri çıkacağım. Dediğim gibi yeni başlamış bir kişinin bence online'da kendini ezdirmemesi <laughs> gerekiyor. Ezile ezile öğreneceğiz tabii ki. Ben buradan bir şeyler öğrenip online'a girdiğimde de çok başarılı olacağımı düşünmüyorum ilk etapta. Ama kafaya koydum ben bu modları derken bu seviyeleri tamamen bitirip gördüğünüz üzere kaç farklı başlık var? 2, 4, 6, 8, 9 başlık var. Bu 9 başlığın altındaki şu şeyleri yapıp daha sonra online'a girmeyi düşünüyorum açıkçası. Sizlere de tavsiyem bu olacak. Dediğim gibi FIFA 22'nin fiyatı tabii ki birazcık pahalı. Doğrudan FIFA 22'yi full almaktansa EA Play alıp 10 saatlik deneme sürümüyle alışma yapmanız. Baktınız hala olmuyor, baktınız beceremiyorsunuz. O zaman da zaten full'ün fiyatını vermeyip rahatlıkla yolunuza devam edebilirsiniz. Tabii PES 2021'den veya eFootball 2022 rezaletiyle de yolunuza devam edebilirsiniz. Mevcut şartlarda önceki videolarda da söyledim. Hala da söylemeye devam edeceğim. Mevcut şartlarda eFootball 2022'nin düzelme ihtimali yok. Yapılacak güncellemelerle vesairelerle hiçbir şekilde o oyunun toparlanması mümkün değil. Yani sadece göz boyamak üzerine birkaç ufak düzeltme olabilir ama genel anlamda keyif verecek ve sene boyunca bizi götürecek bir oyun olmayacak gibi duruyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii ki kapımız açık, her zaman söylüyorum. Eğer ki imkansızı başarırsa Konami, ki hiç ihtimal vermiyorum. %0 bile ihtimal vermiyorum, öyle söyleyeyim. Eğer ki öyle bir ihtimali gerçekleştirirse de tabii ki evimize, Konami'ye, PES 2022'ye, eFootball 2022'ye geri döneriz. Ama buradan yaptığım alıştırmalarla belki de iki oyunu birlikte götüreceğim. Öyle de görünüyor. eFootball 2022'yi tabii ki tekrar indireceğim. Tabii ki güncellenmiş haliyle ilgili videolar çekeceğim. Yorumlar yapacağım. Kanalda olacak bunların hepsi. Ve myclub çıktığı zaman oynamayacak olsak bile en azından top açılımları, kadro kurulumu vesaire ilk etapta bunlarla ilgili videolarda yapacağım. Ama oynanışta dediğim gibi bir düzelme olmayacağı için bana göre oradan maçlar yapacağımı çok şahsen düşünmüyorum mevcut durumda. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar olsun. Çok uzatmayalım. FIFA 22 ile alakalı bundan sonra videolar gelecek illaki. Şu an deneme sürümündeyim dediğim gibi ama full alma niyetim çok çok yüksek, onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Klasizm kanalında sonraki videolarda, eskiden <laughs> videoyu kapatırken PES videolarında da bazen diyordum, görüşmek üzere diyordum. Sonraki videolarda FIFA ve PES videolarında ve inşallah en yakın zamanda UFL videolarında, onu çok heyecanla ve merakla bekliyorum. Birçok kişi gibi, birçok futbol sever, birçok futbol oyunu sever gibi. İnşallah çok güzel bir oyun olarak UFL gelir ve hep beraber bunun zevkine hep beraber varırız. Umudumuz bu. Ama onun haricinde FIFA ve PES ile alakalı bu sene sadece PES değil, FIFA PES gibi görünüyor kanalın gidişatı.
Onun haricinde tabii güncel başka oyunlarla ilgili de videolar görebiliriz Klasizm kanalında. Kendinize iyi bakın. YouTube'un en klas kanalı Klasizm'i takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.